Çok büyük bir olasılıkla kazanacaktık. Geçen sene Kasım ayında yine bu üniversitede, üniversitenin birinde böyle bir Fenerbahçe şampiyonluğa gidiyordu. Geçen sene hatırlarsan Kasım ayında çok iyiydik. Ali Bey de ben bırakacağım falan gibi bir şeyler dedi.
İnşallah Allah'ın izniyle Haziran ayında yeni bir başkanımız, yeni bir yönetimimiz olacak.
Oradan genç bir arkadaş da bana sordu senin gibi. Bırakırsa aday olacak mısın dedi. Ben de bırakırsa olacağım dedim. Sonra Ali Bey'le buluştum. Sen bırakıyorsan ben adayım. Başkasından duyma. Ben arkandan iş çevirmek istemiyorum. Senin yüzüne söylüyorum. Bırakıyorsan adayım. Sonra bırakmadı. Şimdi namus nedir gerçek namus? Gerçek namus günah elinin altındayken ona dokunmadı. Bu Mevlana'nın lafı. Sen Fenerbahçe Başkanı'nın 20 milyon, 30 milyon taraftarı olan dünyanın en büyük kulüplerden birinin başkanının menfaati uğruna sözünden vazgeçmesini içine yedirebiliyor musun? İçine sindirebiliyor musun? O yüzden çocukluk hayalimden sözümü yememek için vazgeçtim. Kısmet belki bir daha ayağıma da gelmeyecek, belki bir daha da olamayacağım. Ama sözümü yedirdim demek istemiyorum. Kendime yakıştıramadım. Bununla ilgili de aldığım tepkilere de çok üzülüyorum. Koca koca adamlar. Ya aday olsaydın kazanmıştın. Yüzüme diyemiyorlar da arkamdan büyük enayilik diyorlar.